Zeytin, bak ben şimdi Melle'ye gidiyorum. Hemen geleceğim. Çok uzun sürmeyecek. Bir saat falan sürecek. Bu çocukların vır vır dır dır hır hır etmesin. Bak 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 bak. Bak. Çok hareketlendiler. Çok. 2 metre ip bağlayacağım. Ötesine gidemeyecekler. Aa, tipe bak tipe. Bunlara kaldı ev. Hayır, sen çıkmıyorsun. Çünkü çıkamazsın. Senin uşakların var. Uşaklarına bakacaksın. Altın gelmiş. Şans yoktur. Ah, güneş geri gelmiş. Artık sesleri duymuyor olabilirsiniz. Artık bu vir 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 seslerine dayanamayacağım. Çok fena. Şans nerede duruyor? Allah'ım yarabbim. Ah şansa. Şunları depoya koyayım da. Ay, seyahat yastığımı bulamıyorum. Ana kaçağa bakın. Orada yatıyor. <laughs> Yat yat, boş ver, eve girmek yok. Oo, çok sıcak. Şunlara bakın. Allah'ım ne kadar güzelsiniz. İki ağacım kaldı. Ay, üç ağacım. Aa, Leloş. Kız şans nerede? Ağırlık çöktü. Hamilelikten. İyi halt ettin. Şans nerede bilemiyorum. Yatıyordur bir yerde herhalde. Şans da Melle'ye gelmiş. Ben seni arıyorum. Sen burada mısın lan? Gelmeyecektim. Bekliyorum bunu. Gelsin de öyle gideyim diye. Gelmiyor. Bak buralardaymış. Benden önce gelmiş.
Şimdi gündüzleme gelir mi o eve?
<laughs> Geliyor. Sık sık geliyor. Benden önce mi geldin eve? Şaban. E buradaki üzüm nereye gitti?
O üzüm kurumuş da.
Kestin mi?
Kesildi o.
Ha, bu ağacı da kesseydin de.
Yetişemeyim ki ben oraya.
Dibinden be.
Dibinden keseceksin ana dedi dedi. Keser.
Şşş. Nasıl duyacak, duymayacak. Ay ne çok arı var ya.
Nereden geldi bunlar bilmiyorum. Eskiden asma vardı, böyle geliyorlardı buraya. Şimdi niye geldiler ben bilmiyorum.
Şşt. Ne izliyorsun? Duymuyor ki.
İzleyecek.
Şşt. Şşt. Şans.
Kediyi baktırmak için bir taş alacağım.
Aşağı giderse düşecek sana bakalım.
Duydunuz mu Fatma abla böyle çok güzel harika yöntemleri var. Beynine bir taş fırlatalım. Baksın değil mi?
Beynine değil ya.
Ya işte öyle ayağına mayağına.
Etrafına yaparsan silah o.
<laughs> Ay kelebeğin peşinden koşuyor. <laughs> Salak.
Yine koşuyordu ardından o. Tutamadı ki.
Çekirge. Çekirge soktu parmağı.
Çekirgeyi salarım gel.
Şşt. Bak bak burada anne burada anne burada. Şşt. Anne. Gene görmüyor. La ilahe illallah.
Şimdi hadi de görmedin o.
Bakmadı bu tarafa.
O başka yere bakıyor, başka yerlere izliyor.
Kelebeğe takıldı.
Hiç kelebek ona tutulur mu?
Yani ama çok heyecanlanıyor kelebek görünce.
Tabii bu da kendince oyun yapıyor ya. Bu da kendince oyun yapıyor.
Senin gibi beyaz bu da.
Benim gibi. Bu benden de beyaz.
Kelebek gibi beyaz.
Çeşit çeşit kelebekler. Çeşit. Sarı, pembe.
Oo, bu oturmuş aşağı.
Ramazan'da da var. Eski köpeklerin şeyleri çekersin de sonra lazım olur da.
Ha?
Ramazan'ın da var.
Nereye gidiyorsun?
Telefonunda eski köpek.
Şşş. Gidiyor.
Yatmaya gidiyor beşiğe.
Çavuş neyi oraya bir şeylere dök. Bir şey.
Beşiği.
Hadi gidiyor. <laughs> Peşinden gidiyor.
Ne?
Çavuş beşiğine gidiyor.
Şşş. Abi. Lan bir görsene bir görmüyor. Kafayı yiyeceğim ya. Şşş. Şşş.
Git git.
Görsene. <laughs> Benim ben bacım yukarı bak. Anan lan anan. Şşt. Oğlum. Ay sen ne Şabansın. Şşt.
Ben
Oğlum benim, benim ben.
diyeceğim gitme.
Nihayet anlayabildi mi? Yukarı bakarsan anneni göreceksin.
Sana gitmiyor o.
Gel annem gel.
Bizim köpek ya o.
Gel.
Bizim köpek
Sana gitmiyor o.
Heh.
kapat dedi.
Ak kız geliyor ak kız.
Gel gel gel.
<laughs>
Bak sonra gittin ona. Sonra git.
Bakmıyor kız Allah'ım yarabbim. Anne.
Bak niye de tavşan gibi.
<laughs>
Bakıyor o.
Bak ya hadi gittin.
Sen o var mı bakalım diye.
Hadi gittin.
Ha.
Sen o mıydı?
Gel.
Kokum ben bu.
Oğlum. Havamız böyle serinleyince ben dedim ki şu ağaçları da bitireyim. Kafama takıldı, illa yapacağım. Yalnız şöyle bir şey gördüm. Bakar mısınız? Şöyle o kadar çok bir şey büyüyor ki. Sanki bir tohum ekmişsiniz gibi. Ben bunu hiç anlamadım. Daha yeni kazdım. Biliyorsunuz vişnenin dibi. Bir şey mi bu? Bir şey tohumu mu gerçekten? Ben buraya bir şey ekmedim ama. Yani yoksa yabani ot mu? Bu kadar mı telaşlı yeniden canlanmak için? Şuraya bakın, ben daha bitirmeden tekrar büyümeye başladılar. Ben tüm ağaçların dibini kazımadım daha. Kazımadım değil, kazmadım daha. Kelime hatası yapıyorum. Şunlara bak ya. Şans uyuyor Fatma ablayla. Orada Fatma abla da. <laughs> 3 tane ağacım kaldı. Şimdi annem bir tane fidan getiriyor. İncir. Şuraya fıs fıs yapıyoruz. Fış, fış, fış yapayım. Şimdi bana müsaade. Şu ormandan 3 ağacı da kurtarayım. Ay burada o kadar karınca var ki. Karıncalı toprağın ağaca bir zararı var mı? Kara lahananın tohumları oluştu. Bütün köye yeter. Ama hiç kimse istemez. <laughs> Hadi iş başına. Saat 6:30 oldu ve ben gördüğünüz gibi artık fidanlarımın etrafını temizledim. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Çünkü artık gitmeden bu işi de hallediverdim. Tabii inanın diğerlerinde çıkmaya başlamış yeniden otlar ama dikkat edeceğim bundan sonra. Sürekli hani şey yapmayacağım, beklemeyeceğim. Bir de şöyle çukur açayım da kaçmasın sular. Bunları da bugün 3 taneyi daha yaptım. Ay çukurumuz taştı. Ay.
Derbeder oldum. Eğer zarar vermezse.
Kapatıyorum.
Çavuş. Burada gördüğünüz gibi taflan, tahnal, kara yemiş, laz yemişi. Birçok ada sahip olan bu yemişten var. Küçük olduğu için korkuyorum başına bir iş gelir diye. Üzerine bir bidon falan kapatamıyorum. Onu da söküyorlar. Gördüğünüz gibi dutu da prensesler gibi temizledim. Keşke bunu zamanında ölçüsünü bilseymişim de 35 metre alsaymışım ama ezbere aldık tabii ki, bilemedik. Heh, şuraya bir koyalım şunu. Keserim var da onu bırakmayayım. Bir daha geri dönmek istemiyorum. En uzun mesafe burası zaten. Buraya yetişti mi? Tamam. Bu da gördüğünüz gibi kestane. Ufak tefek yanık şeyleri var. Ben hepsini temizledim. Yeniden açar o. Kurumadı. Canlı. Peşimde Melle. Dayak yiyecek benden. Bak. Bu cennet hurması. Bakalım. Bu bir tık daha iyi. Canlı gibi hani açar mı açmaz mı bilmiyorum. Mümkün olduğunda bir tekrar alınacak bunlar. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Kamerayla biraz zor. Baksanıza araziye. En azından bu ortamı temizledim. Sinekler beni sinir ediyor. Bunlar tavuk yiyor. Kız analarına koydum, bunlar yiyor. Sen ne istiyorsun? Ah Gümüş. İçine girmiyorsun. Batırdın ortalığı. Elektrik gitti ya. Üf. Akşam akşam. Sen niye bağırıyorsun, kıyamet koparıyorsun? Uuu, şuna da bakın. <laughs> Hazırlık yapıyorum. Tavuk da haşladım. Yedirsin diye zeytine. Aa, bebekler yiyor. Sen anlamadın mı kızım? Oy! Aha kızım. Aha, aha. Anlamadı, nerede olduğunu bilmiyor. Abo, içinde yemek olduğunu anlamıyor. Hayatında ilk kez gördüğü için. Aha anneciğim. Bak. Heh. Kız.
Bilmiyor, bağırıyor. İlk geziyor. <laughs> Kız bunlar ne yapıyor? Ay, iki tencere tavuk pişiriyorum şimdi. Çorbalık. Ah, şarjım az. Elektrik yok. Su içinde kaldım, terledim. Duşa giremem. <laughs> Karanlıkta. Ay, yaptıkları iş mi? <laughs> Ay. Şimdi bunları ikisini pişireceğim. Hazırlık. Bir yere gitmek tedbir gerekiyor. İçim yandı, yoğurt yiyeceğim. Ay, bakın. Meher niye bağırıyormuş? Kokuyu alıyor ama bulamıyor. Efendim, akşam oldu, saat 9'u geçiyor. Yarın yolculuk için hazırlıklarımı yaptım. Buradaki bebişlerimiz pıtı pıtı oynuyorlar ya. Bugün tavuk da yediler kız bunlar. Ay, ay, ay. Güzel suratlılarım. Hayırlısıyla gidip gelsem. Şşt! Ne kötü bakıyor bir. Altına bakıyor ya. Melle'ye bakıyormuş. Seni döverim seni. Dimin altını yine parçalayacaktı. Allah'ım ya Rabbim ya. Her giderken bir stres oluyorum. Geriliyorum. Ondan sonra <laughs> takviye ilaç alıyorum stresimi azaltmak için ama sol gözüm ağrıyor ya. Anam anam pıtı pıtı gidiyor. Bak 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 bak. Sakın. Zeytin sakın. Melle bir şey deme şunun çocuğuna. Zeytin! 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 Canlı canlı katliam görüyorduk az kalsın. Çocuğuma nasıl bir şey dersin dedi. Amanın. Ya senin çocuğun parmak kadar boyuyla hı yapıyor benim kızıma. Aşkım hadi git yukarı sen. Ay dışarı gideceğim diyor çocuğum ya. Of. Altına bakın. Katil bu. Ne yaptın? <laughs> İşte böyle şeyler oluyor. Canlı canlı denk geldi. Uy. Şunlar yüzünden. Ne var bu bacaksızlar yüzünden bizim benim. Bunlar da çok çirkin. Bunlar da çok çirkin. Ha, ha, ha. Tipe tipe tipe. Bir aylık oldular. Oh, beni çiziyordu. Arkalara kaçmış sesleniyor. Of. Velhasıl yarın yolculuk var. Bugün şöyle bir vedalaşalım dedim ama <laughs> kargaşa yaşadık maalesef. Tipe bak tipe. Gözlere bakın. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Küçük kurbağa. Evet arkadaşlar. İnşallah yarın sağlıkla görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.